ABC tam sayıları sırasıyla 2, 3, 5 ile doğru orantılıdır. 4A eksi B artı C eşittir 80 ise A'yı bul demiş soruda bize. Şimdi A 2 ile doğru orantılıysa A eşittir 2K, B eşittir 3K, C eşittir 5K. Şimdi 4A demiş. A'yı biz 2K bulduk. O zaman buradan 8K. Eksi B yani 3K. Artı C eşittir 5K. Bunun cevabı neymiş? 80'miş. Şimdi 8'den 3K'yı çıkarttık 5K. 5K, 5K daha 10K. 10K eşittir 80. O zaman K'yı biz buradan her tarafı 10'a bölersek K'yı biz buradan 8 bulduk. K 8 ise A kaçtı? A 2K. O zaman eşittir. A eşittir 2 çarpı 8'den sorumuzun cevabı 16.